Rapçi Emirhan Çakal Tekirdağ'daki bir festivalde sahne aldı ama konser sonrasında eğlence yerini korku dolu anlara bıraktı. Şarkıcı havalı tüfekle dizinden vuruldu. 24 yaşındaki rapçiyi yaralayan bakın kim çıktı.
Dakikalar önce şarkılarıyla hayranlarını coşturmuştu. Ünlü rapçi sahneden indirilirken havalı tüfekle böyle vuruldu. Çakal mahlasıyla tanınan rapçi Emirhan Çakal, Tekirdağ'da Ayçiçeği Festivali'nde sahne aldı. 24 yaşındaki rapçi, vinçle çıktığı platformda metrelerce yüksekte şov yaptı. Binlerce kişinin katıldığı konserde herkes hep birazdan şarkılarını söyledi. Ama konser bitiminde eğlence yerini kabusa bıraktı. Platformun üzerindeki ünlü rapçi indirildiği sırada sağ dizinden vuruldu. O anlar drone kamerasına da yansıdı. Emirhan Çakal acı içinde platformdaki demire tutundu. Emirhan Çakal hemen hastaneye kaldırıldı. Rapçiyi vuran şüpheli ise festival alanının yakınındaki evde oturan bir kişi çıktı. Havalı tüfekle rastgele ateş açmış, saçmalarda Emirhan Çakal'a isabet etmişti. Ünlü rapçinin tedavisi İstanbul'da sürüyor. Yakalanan şüpheli ise tutuklanıp cezaevine gönderildi.